Merhaba sevgili dostum. Bugün şaşırtıcı olabilecek bu oyunu oynayacağız. Kayıt olmak için yorumlardaki bağlantıya gidin ve ekranda belirtilen promosyon kodunu girin ve bonusu alacaksınız. Peki, ne oldu? Bugün bize ne vereceğini görmeye gittik. Bu oyunun amacı, çok fazla paranın düşebileceği bir bonus veya nakit oyunu yakalamaktır. Bu oyunu telefonunuzda veya bilgisayarınızda çevrimiçi oynayabilirsiniz. Bunu uzun zamandır oynuyorum, bu yüzden deneyimim var, çok kazandım ve kaybettim. Bu sitede belki de hepsinin en iyi oyunları var. Yorumlardaki bağlantıya tıklayarak oynamayı deneyebilirsiniz. Bu videoyu beğendiysen beğeniyorum, sizin için deniyorum. Oyunla veya siteyle ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazın, cevaplayacağım. Görüştüğünüz için teşekkürler. Abone ol. Seni bekliyorum, yorumlardaki tüm bilgiler.